Sizinle ne yapıyoruz? Tabii ki de penaltı challenge yapıyoruz. Oyuncularımız halı sahaya girmek giriyor. Hakem önde gidiyor. Mustafa geldi. Musa geldi. Fatih geldi. Tuna geldi. Kadir kalesine gidiyor. Kadir kalesine geçti. İlk önce Mustafa topu şöyle çizgiye getiriyor. Kontrol ediyor. Geliyor Mustafa. Fatih arkasından kaçıl diyor. Ve tribünlerdeki ufak çocuğu da selamlar gönderiyoruz. Mustafa geliyor. Mustafa vuruyor ve top ağlarda. Top ağlarda. Memdu'yla Musa'yla karşılaşıyor bütünü. Şimdi arada Musa var. Musa gol sevincini yaptı Mustafa'yla. Şimdi de bakalım. Bakalım ne yapacak. Getiriyor, koyuyor topunu. Tam bir futbolcu gibi. Geliyor. Musa, bunu gol yazar mısın? Musa kaçırdı. Kaçırdı. Çok az farklı hem de. Şimdi şimdi top top şu anda Tuna'da. Tuna geliyor. Tuna bir futbolcu gibi topunu koydu tekrar. Geliyor, bunu gol olsa bari. Gol oluyor. Gol kazanıyor. Mükemmelsin. Şimdi mükemmelsin sen. Şimdi top Fatih alıyor topu. Çizgiye götürüyor. Topu yerleştiriyor. Vuruyor ve top ağlarda. Fatih. Golün ismi Fatih.
Şimdi topun başında Orhan vuracak şimdi topa. Geldi vurdu. Gol değil. Dışarıya attı. Orhan dışarıya attı.
Mustafa geliyor. Mustafa ikinci hamle ve dışarı. Mustafa saygılarını selamlarını söylüyor. Kime söylüyorsun saygı selamı?
Herkese.
Herkese diyor. Bütün takipçilere diyor. Helal olsun Mustafa'ya. Ve top şimdi Musa'da. Musa geliyor. Musa dışarı üst direkten. Musa üst direkten. Üst direkten bıraktı. Şimdi top. Top geliyor. Kim geliyor? Tuna geliyor. Tuna. Tuna topun başına çok hızlı bir geliş. Ve dışarı. Tuna. Tuna kaçırdı. Şimdi Fatih'de. Küçük Fatih'de top. Küçük Fatih alıyor topu. Geçiyor. Çizgiye koydu. Fatih geliyor. Fatih çok gerildi. Fatih direkt. Fatih direkt.
Orhan abi çıktı. Şu an vuracak. Geliyor. Geliyor. Vurdu. Gol. Çok güzel bir gol.
Sizler için.
Sizler için mesaj gönderiyor. Mal.
Arda Güler sevinci yaptı abim benim.
Mal niye durdurmuyor? Ben senin yanında.
Böyleydi lan onun kenarı. Topun başında Mustafa, yanında Kadir, topta Tuna. Kalede Tuna. Geliyor Mustafa. Olmadı, gol oldu. Gol oldu. Mauro Icardi hareketi yapıyor.
Konuşma.
Mustafa Mauro Icardi hareketi yaptı.
Konuşma lan, Maro değil.
Ne de?
Konuşma.
Quaresma diyor. Buradan Quaresma'ya selamlar gönderiyor. Ve şimdi gol sevincini yapıyor. Şimdi Musa. Bunu yaz Musa. Musa atıyor üst direk. Musa üst direk. Olmuyor. Mustafa arkadaşları çok kızdı. Şimdi topun başında. Şimdi topun başında Kadir var. Kaleci Kadir şut çekecek. Kaleci Kadir şutunu çekmek için direğe getiriyor. Kadir açıldı. Kadir vuruyor. Kadir çok hızlı gelen top Tuna. Tuna kurtardı. Çok rahat kurtardı hem de. Şimdi Küçük Fatih. Küçük Fatih atıyor topu. Fatih kaçırdı. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oyuncularımız çok güzellerdi. Harikalardı. Hepsini tebrik ederim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun ve bay bay.
Bir gol attım arkadaşlarımı tebrik ederim. İki gol attım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Beş gol attım arkadaşlarımı tebrik ederim. Üç gol attım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
İki gol attım ve arkadaşlarımı tebrik ederim.